Merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ege bölgesinin dışındaki çekimlerimize devam ediyoruz. Burası Bursa İznik Mahmudiye Köyü. Köyün hemen girişi. Şöyle sola doğru gittiğimizde köyün içine doğru gireceğiz. Bir kız kardeşimle sizi tanıştıracağım. Güzel şeylerle uğraşıyor. Dünya değişiyor, kabul edelim. Önceden farkına varanlar var. İyi analiz edebilen seyirci hayranım. Onlar her şeyi biliyorlar. Ben videolarını çektiğim insanların yetenekleriyle, yaptıkları şeylerle, başardıkları işlerle hayatlarını nasıl harmanlıyorlar? Bu yaşam, yaşam demek insan demek. İşte bununla ilgileniyorum ben de. Bunları size göstermeye çalışıyorum. Bu bölge çok güzel. Bu bölgeye gelirken yolları çok beğendim. Yolların kenarındaki işleri çok beğendim. Herkes bir şeylerle uğraşıyor. Her taraf yeşil, mükemmel. Videomuz başlıyor. Başlıyoruz.
Başlayalım.
Böyle güzel bir kız kardeşimle beraberiz. Böyle güzel şeylerle uğraşıyor ama Eda'yı kim buldu biliyor musunuz? Eda'yı benim eşim buldu. Böyle simsar gibi dolaşır <laughs> Instagram'da. Bu işlerle uğraşan, bir şeye başlamış insanları bulduğunda en sonki süzgeci şudur. Ya acaba bize uygun mu? Bizim kanalımıza uygun mu? Yani eşim buldu seni Eda.
Evet, haberim var. Ona da çok teşekkür ederim gerçekten. Kendisi kalp atmış bana. Birkaç hikayemi hemen cevapladım onları.
Evet.
<laughs>
Evet.
Ben Eda Halıcı, 27 yaşındayım. 2019 yılında Bursa Uludağ Üniversitesi'nin Uluslararası İlişkiler bölümünden mezun oldum. Mezun olduktan sonra yani her arkadaşım gibi, her akranım gibi sınavlara hazırlandım, hazırlandım. Yani senelerce sürdü bu hazırlık. İnat oluyor bir yerde de. Bir yarım puanla kaybediyorum. Diyorum yarım puanla nasıl kaybederim bunu? Hani bu kadar yoğun bilgiye sahip oldum. Bu bilgiler kafamda ne işe yarayacak diye. İnat ettim yani sürekli bir daha bir daha bir daha. Sonra yani sürekli bu sınavlarda başarısız olunca demek ki benim yolum bu değil. Hani bana evren bir mesaj veriyor artık bırak hani bu işleri diye. Dedim tamam artık yani. Yanı başımda benim farklı bir şey var. Babam bir bahçe kuruyor, çabalıyor yani 50 yaşında adam tek başına uğraşıyor bununla. Ben neden babama destek olmuyorum? Ben zaten Artvin Yusufeliliyim. Doğa aşığı bir insanım. Yazılı işte kalem kağıtla çizmeye çalıştığım geleceği toprakla çizmeye karar verdim. O yüzden şimdi buradayız. Yani buranın başına geçmiş oldum.
Harika.
Merhaba, hoş geldin Murat İznik'e. Ben Samet, Eda'nın babasıyım, ziraat mühendisiyim. Çok yer gezdik, dolaştık. Eda başımın etini yedi. Bir yer bulalım, bir an önce başlayalım diye. Bursa'nın hemen hemen bütün ilçelerinde, bu işe uygun olan bütün ilçelerinde bahçe gezdik. Bahçeleri toprak araştırdık. Her gittiğimiz yerden toprak örneği aldık. Çünkü bu bitki toprak seçen bir bitki. pH özellikle toprak asitliğinin 4,5 ile 5,5 arasında olması lazım. Bu güzel bir ürün yetiştirebilmesi için. Biz bunu çok araştırdık. En az belki 10-15 bahçeden toprak numunesi aldık. Bazıları uygundu. Bizim bütçemize el vermedi. Bazıları uygun değildi. Kılcal kök olduğu için sert toprakta gelişemez. Hafif toprak ister. Biz bunun altına, bu gördüğünüz örtülerin altında Baltık torfu var. Yani Baltık ülkelerinden gelen bir malzeme. Öğütülmüş çam kabuğunu karışım yaparak bu şekilde toprağı yumuşattık. Gördüğün gibi bu toprakla buranın bir alakası yok. Buradaki organik madde ile buranın arasında çok büyük fark var.
Nelerden vazgeçtim? Ben aslında direkt memurluktan vazgeçtim diyeyim. Yani her annenin babanın, her devlet memuru annenin babanın istediği şey benim çocuğum da sırtını devlete yaslasın, devlet memuru olsun isteğidir.
Ben de Eda'nın annesiyim. İsmim Feynur Halıcı. Eda böyle bir yola girince biz de ona destek oluyoruz. Ben aslında öğretmenim. Halen de çalışıyorum. Emekli olmadım. Tabii benim tedirginliklerim oldu. İşte bir sabit işi olsun ama şimdi görüyorum ki gerçekten de Eda kendini burada buldu. Hatta Eda olmasa biz ne yapacağız bilemiyorum gerçekten.
Çünkü anneleri babaları düşününce sen de bir babasın.
Evet.
Çocuğum garanti olsun mesleği. Yani böyle zorluk yaşamasın istiyor.
Aslında o şeydir. Ya benim başımı ağrıtmadır biraz da. Ya başımı ağrımasın ya işte.
Ya da aynen şu an başlarını ağrıtıyorum bence ama güzel bir baş ağrısı bence.
Evet, evet.
Benim vazgeçtiğim yani düzenli bir maaş oldu açıkçası ama çok da ya üzgün değilim bundan vazgeçtiğim için.
Hı hı.
Çünkü kendi işimi yapıyorum ve bir şeyler üretiyorum.
Ne olacaktın?
Ne olacaktım? İdare hakim ya da kaymakam <laughs> olacaktım.
Kaymakamlıktan vazgeçti diyebiliriz.
Aynen, kaymakamlıktan vazgeçtim ama iyi ki vazgeçmişim. Ben kendimi kaymakam olarak düşünemiyorum şu an. Baba var mı şey? Dur bunu da dökeyim. Dur.
Onu boş ver, şuna dök. Ağır oldu.
Ha tamam. Sevgi abla. Ah. Şeyi dolan var mı? Sepeti dolan. Tamam o zaman. Yedek sepet ister misiniz?
Benim işimde var. Bir tane oldu.
Tamam o zaman ben şuradan geçiyorum.
Şöyle önümüze koy kızım.
Doldukça bana söylersiniz o zaman.
Bu bölgede geçen yazdı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, bu üzümgillerden Aronya'yı çekmiştim. Aronya ile ilgili hibe alan bir ailemiz vardı. Tek kalemi Eda'nın bu. Bir destek aldın mı? Bir hibe aldın mı?
Şimdi bizim bahçemiz 10 dönüm. Ekili olan yerde 8 dönüm oluyor.
Evet.
Biz bu bahçeyi kurarken aslında aldığımız destek Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden fidan desteği aldık sadece. Bu fidanlarımızı belediye sayesinde aldık yani.
Hı hı. Hı hı.
Başka hiçbir şekilde hibe ya da destek kullanmadık. Yani bahçeyi kendi birikimlerimizle ve çektiğimiz kredilerle yaptık açıkçası.
Hı hı.
Babam zaten ziraat mühendisidir. O yüzden hani bu konuda da babam zaten bana çok destek oluyor. Teknik açıdan babam çok destek oluyor.
Baba ziraat mühendisi.
Babam aynen.
Yani onun mesleğiyle senin aşkın, heyecanın birleşti mi yani?
Aynen öyle oldu.
İnsanlar biraz ne yapacağını da bilmesi lazım. Mesela hani hayat değiştirme aşamasında ekonomik getiri sağlamak için bazı yollara giriyor ya insanlar. Çok fazla mesaj geliyor.
Hı hı.
O yüzden hani bizim kadromuz ne kadar, biz neyi yapabiliriz? Onu seçmesi lazım. Onu iyi belirlemesi lazım. Yani onu iyi tartmaları lazım.
Evet.
Tam size göre bir kalem. Tam da mevsimi şu anda.
Aynen.
Hasat zamanı şu anda.
Evet, tamam satsama seni yarın çalıştıracağız abi. <laughs> Evet.
Öyle mi? Tamam, çekim bitti.
Hayır, çalışacaksın abi, geldin artık. <laughs>
Bunlar böyle mavi renkli, mor renkli ya. Başka sanki böyle bilinen mavi renkli meyve yok gibi değil mi? İnsan aklına gelmiyor.
Yani yok gibi abi, evet, çok az var.
Hep böyle kırmızı sarı. Karıştırmamaları lazım. Şimdi az önce araştırdım biraz internette. Bunun karışacağı çok meyve var. Çok birbirine benzeyen, hani yaban mersini diye, mavi yemiş diye satılabilme ihtimali olan çok meyve var. Bu da çok benziyor yani.
Yani örnek güvem eriği var mesela. Dıştan aynı görünüyor ama içinde çekirdek var. Çok karıştırıyorlar onu.
Güvemediği, acaba benim gördüğüm o olabilir mi ya?
Olabilir. Çok farklı aslında. Çok iki farklı meyve, renkleri aynı sadece. Başka hiçbir şeyleri aynı değil. Onu çok karıştırıyorlar.
Karışabilir. O zaman benim gördüğüm oydu.
Olabilir, evet. O zaman Murat abi yedik yeteri kadar, işe devam yani lütfen yani.
Tamam. Tamam.
Öyle olmuyor. Sepet var yok elinde. Ben anlamadım nasıl çalıştığını da yani hiç olmuyor böyle.
Benim sepeti nerede bıraktım ben?
Sepeti de bırakmışsın.
Kargo yaptığın yerde bıraktım. Tamam patron, kızma.
Kızmıyorum, yok estağfurullah da yani. Lütfen işimize bakalım yani. Muhterem ablaya da dedim kendini özlettin.
Ben dedim ona dün.
Niye gelmiyorsun dedim.
Eda'yı herkes sevdiği için herkes buraya gelmek istiyor. Başka işe gitmek istemiyor.
Mutlu oldum onu duyunca yani. Yaban Mersini mavi yemiş. Yeni adı mavi yemiş bu arada. Bir isim karmaşası vardı. İsim karmaşasını düzeltti Hüseyin Çelik hocamız.
Hı hı.
Buna mavi Buna mavi yemiş ismini verdi.
Mavi. <laughs> Tamam.
Ve bu meyvenin üzerinde çok güzel bir buğu var. Biz buna hem bunun buğusu hem de büyüsü diyoruz. Toplanırken bu buğunun kaybolmamasına özen gösteriyoruz. Tüketicilerimize, müşterilerimize bunu yıkamamalarını öneriyoruz. Çünkü biz bunları toplarken gayet temiz bir şekilde topluyoruz ve üzerinde herhangi bir ilaç kalıntısı olmadığı için gönül rahatlığıyla yiyebilirler. Bu meyveyi alan insanlar sadece meyve almış oluyor. Çöpe, sapa, kabuğa para vermemiş oluyor. Şöyle göstereyim müsaade ederseniz. Gördüğünüz gibi içinde herhangi bir çekirdek yok.
Yani annelerin kabuğu vitaminlidir. Kabuğuyla beraber yediği olay bu mu yani?
Aynen öyledir. Kabuğuyla beraber yiyin. Zaten kabuğun soyulması imkansız bunun. Kabuğundadır bütün şifası, rengi, her şey kabuğundadır. Bunu lütfen yıkamayın. Yıkamadan yiyin.
Arkası kırmızı ya da beyaz olanlar ele çok kolay gelmiyor ya. Elinize kolay gelmiyorsa bırakın kalsın yani.
Biz başka tarlalara da gidiyoruz ya zaten. O yüzden kıyaslayabiliyoruz. Seninkiler çok güzel meyveler.
Hı hı.
Aynı salkım içinde tam olmuşu var, işte olmak üzere olanı var, hiç olmamışı var.
Hı hı.
O yüzden böyle üzüm gibi salkımıyla koparılıp hasat edilen bir şey değil. Biz bunu böyle, böyle, tek tek, tek tek böyle topluyoruz.
Hmm.
Nasıl kopartacağım onu bilemedim.
Kızım ona bir bıçak makas gelmesi lazım.
Şey ot çıkmış da abi bak.
Otu ayırabilecek misin bak arada?
Bak.
Gövdesi gibi bak.
Gel kökünü göstereyim.
Gövdesi gibi bak.
Gövdesi gibi diyorum, kökü nerede? Nasıl büyümüş? Bunu şimdi buradan ama öyle yaparsan işte kökü...
Yok yok onu bıçakla kesmemiz lazım. Kızım bunu bak nasıl budamışsın böyle ya. Ben gösterdiğim gibi budamamışsın bak.
Ben nasıl budamışım?
Ha, bak. Bak.
Genelde ben sana diyorum baba ortayı açmadın.
Allah Allah.
Daha az budamışsın.
Ha.
Ben çok buduyorum.
Bak o yaşlı dalların hepsini bırakmışsın bak.
Sen prenseslerine kıyamıyorsun. Ben çat çat buduyorum hepsini.
Vallahi bu benim budadığım değil. Bu kesinlikle senin yanlış budadığın <laughs> şeylerden birisi.
Kesin öyledir babacığım, evet evet. Seni kırmayayım. Babamıza hürmet gösterelim.
Diyorsun ben yaptım diyorsun yani.
Kışın görürsünüz kim daha çok buduyor, kim daha az buduyor. Babam düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Hangisini yapsam ben çat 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 hepsini buduyorum valla.
Burada bir tiny house'ları var. Arazinin hemen en üst tarafında, hakim noktada. Şimdi arka tarafına doğru gideriz.
Hı hı.
Burada Karadenizliler hemen duygulanabilir. Burada bir ambar var.
Bilirler, evet ambar. Biz ambar diyoruz. Serender diyen de var galiba.
Serender diyen de var.
Rizeliler, evet. Burada kalıyoruz. Çok çok yorucu oluyor çünkü İznik'e git gel.
Kalıyorsunuz. Hı hı.
Çünkü buradan İznik'te neredeyse 25 dakika falan. Hatta yarım saat falan sürüyor. Yani o kadar yorgunlukla bir daha arabaya bin, eve git, sabah bir daha gel olmuyor. Çünkü mesai 5.30'da başlıyor yani. O yüzden 5.30'da işçileri alıyoruz, geliyoruz, 6'da mesai başlıyor.
Sabah 5.30'da geliyorsunuz.
Ben burada misafirim. 15 gün oldu ben de Almanya'dan geleli. Tekrar 15 gün sonra, 20 gün sonra döneceğim Almanya'ya.
Yani şeydir.
Eda gitti mi? Eda bakar mısın?
Geliyorum.
Şunlar çok şey olmuş.
Geldim.
Hasar mı olmuş bunlara? Ne yapayım bunlara?
Bakalım ablacığım.
Bir yer bir yerde de çıkmış da. Yere mi atayım onları?
Ha, bunları kuşlar, şeyler yiyorlar.
Sanki sürülmüş ona.
Ya da birbirlerine sürünüyor bunlar. Şey oluyor, bunları koymuyoruz.
Belki de bir ağaçta da vardı, attım onları da. Onları da yani.
Çekirge. Aynen, onları koymuyoruz.
Kuş yiyinenleri koymuyorum da o
Bunları ben aşağı geri koyuyorum kuşlar yesin diye. <laughs>
bir ağaçta çıkmıştı da attım, şimdi sorayım dedim.
Evet.
Ama ben Mersin toplamayı seviyorum.
Kahvelerde boş boş oturup da dedikodu yapıp da işe gelmeyenlere
Örnek olursun yani, evet.
Vallahi abi sen Almanya'nın insanlarını görsen sabah 5'te ayakta, 6 deyince millet yatakta.
<laughs>
Yorgunluktan telef oluyorlar.
Onların disiplini de başka hiçbir yerde yoktur ama ya. Yani.
Çok güzel çalışıyorlar, çok.
Abla şunu bir anlatsana sen bana ya.
Vallahi anlatayım Muratcığım, babamı 9 aylıkken kaybetmişim.
Ambar.
Hiç babamı bilmiyorum. Belki duymuşsunuzdur, dünyanın 3. büyük barajı, Yusufeli Barajı. Baraj altında kalacaktı ambar. Ben bu ambara kıyamadım. Annem de olur kızım dedi ama tabii ki ta Yusufeli'nden buraya getirmek bayağı maliyetli. Hem zor, çok bayağı bir zor oldu. Bunu tek tek söktüler.
Yaşatmaya devam ettim burada.
Yaşatmaya devam ettik. Bir sadece koruma için vernik attık üstüne. Rengi de böyle. Baraj altında kalan doğduğum evin pencereleri. O şimdi suyun altında ev. Bu pencereyi söktürdüm. Ambar gelirken bunu da getirdik.
Vay vay vay. Kaç yıllık pencere.
Evet. İşte böyle.
Tarihe dokunuyorsun şu anda. Senin doğduğun evin penceresi öyle mi?
Aynen yani. Evet. Suyun altında kalınca dedim hatıra olsun. Bu zaten çok büyük bir hatıra.
Sen doğduğun zaman olmayan kızın şu anda yıllar sonra doğduğun evin penceresini senin elinde görüyor şu anda.
Evet. Aynen. Bunu da bir yere dizayn edeceğiz ama daha pek işte fırsatımız olmuyor meyvelerden.
Bu alanda toplam 2700 tane fidan var. 2700 tane yani fidanımız, işte bunları biz küçükken diktik.
Hı hı.
Bunlar şu an 4 yaşında. Yani bu boyda dikilmedi bunlar.
İlk sene veriyor muydu?
İlk sene vermiyor. 2 sene bekledik.
Tamam.
2 sene bekledikten sonra aslında 2 sene beklemeye de gerek yok. Dikildikten bir sene sonra da alabiliyorsun.
Tamam.
Ama veriminin güzel olmasını istiyorsan, meyvenin büyüklüğü güzel olsun istiyorsan bir iki sene böyle beklesen iyi oluyor.
Sabrediyorsun değil mi?
Aynen, sabrediyorsun.
Tamam.
O yüzden aslında 2 sene beklemek yorucu bir şey ekonomik olarak. Çünkü buraya sürekli para yatırıyorsun, yediriyorsun, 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 yediriyorsun.
Evet.
Hani sabretmen gerekiyor. Diyorsun ki inşallah emeğimin karşılığını alırım. Dua, dua edip bekliyorsun. <laughs> 2 senenin sonunda da bize meyvemizi verdi. Şu an ikinci senemiz değil ama dördüncü senemiz. İkinci verim yılımız yani.
Bu arada biraz dinlenin, şöyle etrafı bir gösterelim. Gerçekten çok güzel bir yerdeyim. Memleketin her tarafı cennet. Şöyle bakar mısınız? Ne Alpleri, Nerenin, evet, yani nerenin güzel yerleri?
İznik Alpleri. <laughs>
İşte burası bizim ülkemizde.
Kuş seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum. Hep böyle kuşlarla birlikteyiz.
Evet. Bakalım. Şimdi böyle aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Yani arazi şöyle hafif meyilli.
Hı.
Bu arada eğimli mi olması lazım arazi? Eğimli arazi seviyor mu?
Ya yok, aslında daha dümdüz olsa daha iyi olur. Ya eğimli olsa da çok sıkıntı değil.
Bir anlamı yok yani.
Ama öyle bir eğim olsa da iyi olur diye bir şey yok.
Yok, tamam, güzel.
Düz olsa daha iyi yani, daha zahmetsiz.
Tamam.
Benim bir işim yok burada herhalde. Bu malç olmasa fidanlar otlara karışabiliyor. Yani fidanlar nerede göremeyebiliyorsunuz. Kökünden en azından otlar çıkmasın diye malçları seriyorsunuz. Yani malç olmasına rağmen her yer ot basmış durumda. Biz ot ilacı kullanmıyoruz çünkü. O da önemli bu konu.
Heh.
Yani ot ilacı kullanmadığımız için her yer ot ama her yer ot olsun, içinde zehir olmasın meyvenin diye.
Ve az olsun, ona göre çıksın.
Aynen. Aynen öyle. Yani bu malçlama aslında fidanın kökünü otlardan korumak için yani.
Bu arada etrafı tel örgülerle çevirdin. Dışarıdan herhangi bir böyle tilkidir, çakaldır falan oluyor mu buralarda?
Yani çok arada mesela arkamız orman, çok büyük bir orman değil ama oradan maksimum bu zamana kadar tilki girdi ve tilki hani zarar verebilecek bir hayvan değil.
Bir şurada orman var gibi. Hı hı.
Kameralarımız var <laughs> her yerde, onları izliyoruz biz, geliyor böyle kamera bize uyarı veriyor, bakıyoruz tilki.
Sabah geldiğinde böyle kimliği belirsiz tilkiler içeri gir.
Aynen, kimliği belirsiz tilkiler var.
Arazinin girişi burada.
Evet.
Yan tarafta da bir şeyler ekmiş insanlar var.
Burada erikler var, yan tarafta muşmula var, biraz incir var.
Erikler var. Hı hı.
Başka karşı tarafta şeftali ve kiraz bahçeleri var.
Aa, gelirken yolda sağlı solu şeftaliler var dolu.
Çok şeftali, kivi çok var.
Bursa'dayız.
Yani aynen çok güzel.
Çok güzel. Herkes bir işin ucundan tutmuş. Yani buraya geldiğinde, buraya ayak bastığında onu görüyorum.
Evet.
Çanakkale bölgesinde de onu gördüm arkadaşlar. Yani mesela bazı konuların bazı özel yerleri var. Hayvancılıkta yani Çanakkale bana göre hani daha böyle uygun meraları falan var.
Hı hı. Hı hı.
Burada da mesela çok boş araziler, çok ekili araziler.
Hı hı.
Yani o anlamda boş. Çok güzel. Turizm yapılacağı yerler ayrı falan. O anlamda herkes doğru yeri bulması lazım.
Hı hı.
Burada bir yapı var şimdi. Bu ne?
Bu bizim otomasyonumuz.
Hı hı.
Yani gübrelemeyi, sulamayı otomatik olarak telefondan yapabildiğimiz bir otomasyon sistemimiz bu.
Ha.
Bu bir bilgisayar bu arada. Yani buradan ayarlamalar, burada işte toprağımızın pH'ı, işte bu tankların içinde işte bunda gübre var. En başında asit var, su var.
Hı hı.
Buradan ayarlıyorsun abi, buradan ne vermek istiyorsan bir tuşa basıyorsun ve bütün şeyi suluyor, gübreliyor, asitini düzenliyor, her şeyini yapıyor.
Bunlar silolar. Evet. Çok güzel. Yani tarımla teknolojinin buluşması.
Aynen ya, bunu çok önemsiyorum. Hani bu şeylerde, sosyal medyada özellikle geleneksel tarım yapmayanları, böyle hani makine tarımı yapanları bir şey yapıyorlar. Siz de çiftçi misiniz kardeşim? Hani yani hani buna gerek yok.
Linçliyorlar mı böyle?
Gerçekten teknoloji çağındayız ve teknolojinin kullanılması gerekiyor. Ben evden bir tuşla bahçemi gübreleyip sulayabiliyorsam neden yapmayayım yani?
Böyle bir imkan varken.
Aynen, evet.
Çok yer vermeyelim, çok takılmayalım. Çok şey.
Şey geldi, sürü geldi, kapıyı kapatayım <laughs> yani.
Aa, öyle mi? Hemen.
Dur.
Hemen dur, ben de yardım ediyorum. Geliyorum.
Çık.
Aman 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 aman. Tam az önce bahsettik koyunlardan.
Evet.
Bu kangal da böyle az da değilmiş ha.
Onları ay.
Ama kangalların kendine hayır yok gibi ya. Korkuyorlar.
Onlar sürülerine bir şey yapmadığımız sürece.
Hı hı.
Şu tam bir şebek. <laughs> Şu çok güzel. Gel gel seveyim seni. O çok güzel.
Evet.
Bunlar salatalıklarımız sarılsın diye her yere böyle.
İyi yapmışsın. Sebze yatakları yapmışsın.
Aynen. Bunlar bizlik salatalık ve biberlerimiz.
Hı hı.
Bunları satmıyoruz. <laughs> Bazen soruyorlar biber gönderiyor musunuz diye ama hayır.
Kendiniz de yapıyorsunuz burada. Hı.
Şuradaki güneş paneli, biraz önce anlattım, otomasyon sisteminin kendi meteoroloji sistemi. Yani burada hava nasıl, toprağın nemi nasıl, onu bize aktaran bir sistem o.
Hmm.
Yani kendi meteoroloji sistemimiz de var.
Çok güzel. Evet.
Mavi yemiş katma değeri çok yüksek bir meyve. Yapması çok zahmetli bir meyve, üretmesi zahmetli bir meyve. Buna göre fiyatının da yüksek olması gerekiyor. Şu an için sezon fiyatımız bizim 450 liradan gidiyor kilo fiyatı.
Hı. Kilosu.
Evet.
Hmm.
Şimdi mesela bir meyveye, bir kilo meyveye 450 lira vermek, ben bir tüketici olsam ve mavi yemiş yetiştirmiyor olsam bir düşünürüm. 450 lira bir meyveye veriyorum.
Niye bu kadar pahalı ya falan dersin değil mi?
Aynen, ne oluyor, altın mı satıyorsunuz diyenler oluyor bu arada. <laughs> Ama şöyle düşün abi. Şimdi bunu kabuğu yok, çekirdeği yok, sapı yok, çöpü yok. Bir kilo meyve alınca bir kilo meyve yemiş oluyorsun. Ben insanlara bunu söylüyorum. Evet diyorum, pahalı olabilir. Bu bir karpuzun yarısını kesiyorsunuz.
Ha, karpuz gibi değil yani.
Fasulyenin kabuğunu ayıklıyorsunuz. İyi tarım yaptığımızı söylüyorum. İlaç yok, zararlı, kimyasal hiçbir gübre ve ilaç yok diyorum. İşçi masraflarımız çok yüksek. Yani burada işçiler, yani bir günlük işçinin ücreti 1100 lira. Öyle düşünün yani.
Ya akıl vermek gibi olmasın da bu şekilde sizin gibi insanlarla vakit geçirmek isteyen, bir şeylerle uğraşmak ve öğrenmek isteyen insanların ihtiyaçlarıyla sizin bu ihtiyaçlarınız birleşse,
Hı hı. Birleştirsek. <laughs> Evet, güzel olur aslında.
onlara para vermeseniz, <laughs> onlara bilgi verseniz, şaka yani değil mi?
Ama şimdi onu düşündüm ben ama şöyle oluyor, bir devamlılık olması gerekiyor.
Ne kadar güzel olmaz mı? Düşünmüşsündür elbette.
Her gün buraya gelecek bir ekip olması gerekiyor ve gönüllülük esası olduğu zaman ben bugün gitmeyeyim ya denilebiliyor.
Ha, bir de zarar da verilebilir ya.
Evet, öğretirim aslında, hani bilinçli tarımın bilincinde olan insanları öğretmekte ne var?
Mesela dallar falan kırılır.
Hani böyle böyle toplayacaksınız diyebilirim ama İşçiler en garantisi oluyor.
Evet.
Çünkü işçiler bu işi biliyor. Yani çok uzun zamandır İznik'te mavi yemiş üretimi var. Yani 10 yıldır bu işin içinde olan işçiler var.
Ne kadar hasat veriyor yılda?
Geçen sene mesela 2 ton verdi. Bu sene 6 ton verecek gibi duruyor.
Maşallah.
Önümüzdeki sene 8, 9, 10 diye gidecek.
Tamam.
Bizim bu meyvemizin sezonu bir ay sadece. Yani Haziran, Temmuz bitiyor sonra. Öbür aylarda biz bu bahçenin bakımını yapıyoruz. O bakımı yaparken aslında biz herhangi bir işçi tutmadık diye hatırlıyorum.
Tamam.
Ot yoldurmaya işçi tutuyoruz.
Her şey sende mi yani? Baban da sende.
Evet. <laughs> Her şey bende.
Ha canım benim ya.
Ot yolması aynen ya, o budaması.
Vallahi helal olsun sana be.
Budamayı bir ayda budadık mesela burayı. Çünkü böyle hani
Helal olsun sana. Peki o 45 günlük bir hasat dönemi diyelim.
anca evet.
O zaman 45 gün çalıştırıyor musunuz işçi?
Hayır yani şöyle, şu an mesela 2 günde bir işçi alıyorum.
Kaç tane? Kaç kişi?
8 kişi falan işte. 10 bin lira benden çıkıyor her gün.
Bir geldiği zaman 10 bin lira çıkıyor.
Aynen. 30 gün çalışsalar 30 bin lira kazanıyorlar. Hani çok bir şey değil aslında.
Senden veya bir şekilde ellerine geçti. Şurayı aldılar. Şu değil de.
Ha, köklendirmek
Ha, şuradan aldılar. Pat diye diktiler topraklarına.
olmuyor abi.
Ha, nasıl oluyor?
Şimdi bunlar doku kültürüyle üretiliyor.
Hı hı.
Yani laboratuvar ortamında uygun nem, uygun ısı, uygun ışık da anca öyle köklendirilebiliyor. Gül herkes bilir yani bütün işte annelerimiz, babalarımız şeyde sokakta gördüğü güllerden alırlar, dikerler olur. Bu öyle olmuyor.
Evet.
Aslında bu benim çok anlatmaya çalıştığım bir konu, ikna etmeye çalıştığım bir konu. Bana bir dal gönderir misin diyenler çok oluyor. Hani diyorum göndersem bile onu köklendiremeyeceksiniz.
Olmayacak.
Çok zor çünkü. Onu yapmak yerine gidin bir fidancıdan fidan alın. En güzeli.
Bir yaşında.
Aynen bir yaşında fidan alın, dikin.
Kaç günde bir suluyorsun sen burayı?
Yazın her gün neredeyse her gün sulanıyor.
Suyu seven bir bitki.
Su en önemli şey su. Su yoksa yapamazsınız yani.
Hı hı.
Hemen dalları büküyorlar.
Sizin şansınız bu baraj olmuş çok. Peki o olmasaydı girer miydiniz bu işe?
Barajımız var. Düşünürdük. Yani girmezdik herhalde.
Girmezdi de sonuçlanırdı sanki.
Girmezdik.
Murat'cığım, bu yaban mersini daha doğru adıyla mavi yemiş, doktorların, diyetisyenlerin insan sağlığını güçlendirmesi açısından tavsiye ettiği bir meyve olarak biliniyor. Ve insanlar da bunu bu sebeple alıyor. Genellikle şifa niyetine alıyorlar. Biz de bunun farkında olduğumuz için ürünlerimizde, bahçemizde insan sağlığına zararlı kimyasallar kullanmıyoruz. Özellikle gördüğün gibi bahçemizde ot problemi olmasına rağmen biz ot ilacı dahi kullanmıyoruz. Bu otlar tamamen elle, insan gücüyle yolunarak bahçeden uzaklaştırılıyor.
Yani tam tatil zamanında ben işteyim. İşte arkadaşlarımın tatil şeylerini izliyorum. Diyorum ne kadar güzel yüzüyorlar. Ben burada ot yoluyorum. Ben de bu işi gerçekten çok sevdiğim için yapabiliyorum. Arkadaşlarım burada beni görememekten yakınıyorlar.
Hı hı.
Yani o yüzden hani arkadaşlarımı çok özlüyorum. Sosyal vakit geçirmeyi çok özlüyorum. Çok sosyal bir insanım ama hiçbir zaman şey demiyorum ya niye girdim ben bu işe, arkadaşlarımı göremiyorum. Göremeyi vereyim birkaç sene ama artık o kafadayım. Hani birkaç sene denize girmesem de olur.
Hı.
Hani ben işimi kurayım, oturtayım. Bu bahçe belki ileride çok daha büyüyecek ve kendini sürdürmeye başlayacak. Fedakarlık olmadan işler büyümüyor yani.
Olmuyor, büyümüyor.
Aynen öyle.
Peki, helal olsun sana.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi kalpten çok içime sinerek iyi ki gelmişim. Eda, mavi yemişlerin arasında gezerken şunları gördüm ben. Bunların anlamı ne? Bu delikler kendiliğinden mi oluşmuş yoksa?
Abi onlar fare delikleri.
Heh.
Yani bizim bu bahçemizin altında bir fare imparatorluğu yaşıyor.
Yani?
Bunları fareler açtı.
Evet.
Bu farelerin bir giriş delikleri var. Bir de böyle dışkı delikleri var. Bak burası tertemiz bir delik.
Hı hı.
Buraları kendileri açtılar yani. Gerçekten TOKİ konutları.
Ama çok düzenli bir şekilde ya.
Burası da aynen, burası da bak dışkı şeyi. Burada topraklar var mesela.
Ha.
İlk seferde çok korktuk hani köklerini yiyecekler diye.
Hı hı.
Tutup salladığım zaman bak hiçbir şey yok, kökü oynamıyor. Kökünü yememişler, tamam dedik, sıkıntı yok ama galiba sulama borularını kemirmişler.
Ha, tamam. Ha.
<laughs> Çünkü sulama yaparken basınç kaybı oluyor ve yani birçok yöntem var. Fare zehri atan, egzoz dumanıyla boğmaya çalışan. Ya ben çok hassasım hayvanlar konusunda. Fare olsa bile yok yani yapamıyorum öldürme konusunu.
Ne yaptın peki?
Ben teker teker uğraştım.
Hı hı.
Nane yağı aldım böyle birkaç paket. Suyla karıştırdım o yağı. Pamuklara bandırdım o yağlı suyu.
Kaçırsın diye.
Kaçırsın dedim, gelmeyin dedim. Tek tek deliklere attım abi. Bütün deliklere ve burada kaç delik var sayamayız.
Hmm.
Öbür gün sabah geldim, bütün pamukları dışarı atmışlar fareler.
Ha, biz istemiyoruz bunların niye? Hem bizim üstümüze kaçak kat çıktınız hem geldiniz.
Bu kadar aynen yani ve gördüğüm an dedim ki ben bu kadar zeki hayvanlarla baş edemeyeceğim. <laughs> Burası da benim kargo yaptığım yer Murat abi. Kargoları hazırladığım yer daha doğrusu. İşçi ablalarımız, abilerimiz buraya meyveleri getiriyorlar, döküyorlar. Bayağı birikmiş gördüğün gibi. Şimdi ben burada şu kaplarda bunları tek tek yerleştiriyorum. Bunlar 500 gramlık. Burada geçiyor ömrüm. Bu ofis için, yani burası benim ofisim bu arada. Şey olarak tanıtıyorum. Bu benim laptopum. Burası düzenlenmemiş belgeler. Bunlara geçince düzenlenmiş belgeler oluyor. Buraya yerleştiriyorum. Ofisim için de gömlek giydim. Gördüğünüz gibi gömlekle çalışıyorum ofisimde. <laughs> Burada böyle ben akşama kadar paketleme yapıyorum. Sonra işte arkam orman, kuş sesleri, duyuyor musunuz, duyuluyor mu bilmiyorum ama Türkiye'de tarımda kadınların yeri çok fazla ama biz çok görünür değiliz. Genelde burada bir sürü işçi ablamız var. Hepsi kadın yani bunların ve genelde günlük böyle yevmiye usulü çalışıyor kadınlarımız ama bütün işi aslında onlar yapıyor. O yüzden gördüğünüz bütün kadın çiftçileri desteklemeniz bizim için çok kıymetli. Yani bizim destek görmemiz çok kıymetli. Desteklerinizi çok önemsiyorum. Instagram'da bunu çok hissediyorum. Bana destek vermeye devam ederseniz çok çok mutlu olurum. İyi ki varsınız. Umarım da olmaya devam edersiniz.
I am me. I don't pretend to be like everyone else. I don't want to be like everyone else. And I will not change who I am just to fit in. Take me as I am or watch me as I go.
Aklınıza gelen başka bir şeyler varsa, merak ettikleriniz varsa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Sen de eğer vakit bulursan cevaplayabilirsin. Veya senin zaten Instagram hesabın var.
Bulurum. Evet.
Şu an geçiyor burada.
Hı hı.
Ona da yazabilirler, sana ulaşabilirler.
Hı hı.
Kardeşimizi de takip edin.
<laughs> Takip edin beni.
Instagram'dan takip edin.
<laughs>
Şöyle bitirelim videoyu. Bu ağaçlar var mıydı ya? Bu güzelim ağaçlar burada var mıydı araziyi aldığınızda?
Evet, bu ağaçlar benim, yani ben çok kıymet veriyorum bu ağaçlara. Orada bir tane, burada iki tane ağacımız var. Arazi varken vardı bunlar. Fidanlar sebebiyle acaba bir tanesini kessek mi diye düşündü. Hani çünkü şöyle bunlar dalları kuruyunca bütün yaprakları fidanların üstüne düşüyor ve fidanlar verimsizleşmeye başlıyor.
Anam anam. He.
Şurada duralım abi. Bu şeyleri, saksıları görüyorsun.
Heh.
Ağaçları kesmek yerine biz fidanları söktük, saksılara aldık. Ağaçlar mutlu, fidanlar mutlu.
İşte bu topraklarda da böyle bir kardeşimizle sizi tanıştırdım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.